Arkadaşlar, İnovasyon kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Chrome OS hakkında rehber video hazırlamaya karar verdim. Arkadaşlar, bir gün forumlarda dolanıyorum. Herkes Chrome OS'te Play Store yok, Chrome OS'te oyun oynayamıyorum diyor. Ben de bununla ilgili video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, normal Chrome OS kullandığınızda bazı şeyler sınırlı gelir. Tamam mı? İşte Google Chrome olmaz, Pardon, özür diliyorum. Play Store olmuyor. Play Store olmadığı için de uygulama yüklemiyorsunuz ve oyun oynayamıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey ayarlara girip buradan gelişmiş, bak dikkatle söylüyorum, dikkatle dinleyin beni. Gelişmiş seçeneklere gelip buradan şey açmanız gerekiyor. Gelişmiş seçeneklerini açıp ayarları sıfırlayın diyorsunuz. Burada ayarları sıfırlayın dediğinizde PowerWash diye bir seçenek var. Sıfırla diyorsunuz arkadaşlar. Cihazınızı yeniden başlatın diyor. Bu yeniden başlatması önemli arkadaşlar. Cihazın sıfırlanması için. Yeniden başlat diyoruz. Bekliyoruz bilgisayarın açılmasını. Chrome OS geldi arkadaşlar. Bekliyoruz açılmasını. Burada Chromebook cihazını sıfırla diye bir ibare var. Chromebook cihazınızı ilk haline sıfırlamak için PowerWash kullanın diyor. Tüm kullanıcı hesapları ve yerel hesaplar kaldırılır. Arkadaşlar dikkatle söylüyorum. Beni can kulağıyla dinleyin. Eğer önemli bilgileriniz varsa bilgisayarınızda, Chromebook'unuzda her şey silinecek. Nasıl bir telefonu sıfırlama yaptığınızda bütün bilgilerini siliyor. Chrome OS'ta aynı arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir bilginiz kalmıyor. Önemli rica ediyorum sizden. Sıfırlamadan önce Chromebook'unuzun yedeklemesini alın. Ondan sonra yorumlara gelip de kardeşim bak senin yüzünden cihazı sıfırladım, bütün bilgileri gitti demeyin. Burada iki seçenek var. İptal ve PowerWash. PowerWash'e tıklıyoruz arkadaşlar. PowerWash'e onaylanıyor. Cihazın sıfırlanacak. Tüm kullanıcı hesapları ve yerel veriler silinecek. Bak arkadaşlar, kesinlikle önemli rica ediyorum sizden. Bilgilerinizi yedeklemeden Chromebook'unuzu sıfırlamayın.
Devam et diyorum. Şu anda kapandı Chromebook'un. Tekrardan açılmasını bekleyeceğim. Evet, şu anda sıfırlamaya başladı. Aynı telefonda ve tabletinizde olduğu gibi. Bunu bekliyoruz. Evet, Chrome OS yazısı geldi. Welcome to your Chromebook diyor arkadaşlar. Burada İngilizce olarak açılıyor. Burada dili değiştirmeniz lazım. Değiştirmezseniz İngilizce olarak kullanırsınız. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Türkçe ve Türkiye'yi seçiyoruz. Turkish, Türkçe. Okey dedik. Klavyeyi de aynı şekilde Türkçeyi seçiyoruz. Onaylıyoruz. Onaylanmadı. Tekrardan deniyorum. Başlayın diyoruz arkadaşlar. Bu da bizden istediği bir ağa bağlanmamız. Bu Wi-Fi olur. Ethernet üzerinden bağlanıyorsanız herhangi bir seçenek atla diyebilirsiniz. Burada ben kendi kablosuz ağımı seçeceğim. Evet, şu anda ağım geldi. Bu da şifremi giriyorum. Evet, şu anda kablosuz ağımıza bağlanalım. Cihazlarınız hazırlanıyor diye bekleyelim kurulmasını. Burada önemli olan ne tür şekilde kullanmak istediğiniz. Kişisel kullanım için, çocuk için, iş veya okul için. Yani bu işi işletmeniz için arkadaşlar. Burada birinci seçeneği kişisel kullanım için diyoruz. İleri diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan mail adresimizi giriyoruz. Burada sadece mail adresini girip @gmail.com girmenize gerek yok. Google bunu otomatik olarak algılıyor. Bu da şifreyi gireceğiz arkadaşlar. Kaydı durdurmak zorundayım. Ondan sonra sonraki diyoruz. İki adımla doğrulama yöntemi istedi. Tamam. Telefonumuzdan doğrulamasını alalım.
Lütfen bekleyin diyor. Evet, şu anda Google servislerini yüklüyor arkadaşlar. Play Store olsun, Gmail olsun. Hizmet ve şartları kabul ediyorum. Burada bunu işaretlemeniz lazım. Hani şifrenizi unuttuysanız diye. Devam kabul et, devam et. Kurumdan sonra seçenekleri inceleyeceğim. Bu da sizden pin ister arkadaşlar. Hani pinini açmak için hesabını. Bir daha her defasında hesap şifresini girmemek için. Burada ben hemen giriyorum. 15. İleri diyorum. Tekrar aynı şifreyi girmem istedi. Şey yapmamışız. Tekrardan. İleri diyorum arkadaşlar. Evet, pin ekledik. Bitti diyoruz. Bunları işaretliyoruz arkadaşlar. Bu ters kaydım arkadaşlar. Mesela touchpad'inizin sağ tarafında yukarı aşağı var ya, onu tersine çevirmek için onu işaretlemeyeceğim. İleri diyorum. Burada görüntü boyutunu ve metin boyutunu değiştir diyor arkadaşlar. Ben genelde bunu hep burada tutuyorum. Daha küçük ve daha iyi oluyor simgeler. Ben bunu otomatik seçiyorum. Otomatikte de arkadaşlar gece saatinde, akşam saatinde Google Chrome bar çubuğu siyah oluyor. Menülerin teması da aynı şekilde siyah oluyor. Ben otomatikte bakın gündüz beyaz, gece siyah. Her şey hazır. Kullanmaya başlayabilirsiniz. Hazırdır diyor. Başlayın dedim. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Play Store geldi. Aynı zamanda YouTube da var. Biraz benim eski olduğu için şöyle bir video açalım. Kendi kanalımızda bir tane video açalım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bozuk vantilatörümüz bu. Çalışmıyor. Neden çalışmadığını bilmiyoruz. Açıp bakacağız.
Şöyle 1080p alalım kaydı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Bakalım nasıl olacak.
Herhangi bir problem yok.
Çalışıp çalışmadığını tekrardan göreceğiz.
Gördüğünüz gibi şey de var. PUBG Mobile'de yükleyebiliyorsunuz. Bir büyütelim ekranımızı. Arkadaşlar PUBG Mobile bazen açılıp kapanıyor. O problemi de çözdüm. İsterseniz ikinci videoda o problemi çöz. Belki sizin de başınıza gelmiş olabilir. Onun açılmasının sebebi hesabınızı sıfırladıktan sonra bu problem kalmayacaktır. Yani ben bu yöntemi böyle çözdüm. Bu sorunu böyle çözdüm. Gördüğünüz gibi ondan sonra New State, Light, ondan sonra yani normal Android cihazınızda kullandığınız bütün uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Instagram gördüğünüz gibi. Benim cihazda 10 FPS alıyorum. Çünkü biraz Chromebook'um eski olduğu için Lenovo'nun IdeaPad 3 serisi. Intel Celeron işlemci kullanıyor. O sebepten dolayı ama Lite'da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Minimum 30 ile 60 FPS arası alırsınız. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir nokta dahi bu benim için çok önemli. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.